Vegan sokak lezzetlerinde bugünkü durağımız ıslak hamburger. İşin içinde köfte varsa tercihim soya kıyması oluyor. Vegan pazar yerinden siparişimi veriyorum ve ihtiyacım olan malzemeler atıksız teslimatla kapıma geliyor. Gelelim tarife. Velti'nin soya kıymasını kaba alıp üzerine sıcak su ekleyip bekletiyorum. Harcı zenginleştirmek için nohut ve mantar kullanacağım. Mantarı soteleyip üzerine nohutu ve suyunu süzdüğüm soya kıymasını ekliyorum. Baharat ve soya sosu takviyesiyle pişiriyorum. Harç biraz ılındıktan sonra bağlayıcıları da ekleyip karıştırıyorum. Köftelerimi hazırlayıp tavada pişiriyorum. Sıra geldi efsane domates sosa. Salça, domates püresi ve bolca sarımsak. Ekmeklerime sosu çektirip burgerleri hazırlıyorum ve buharda iyice yumuşatıyorum. Harika görünüyorlar. Detaylar açıklamada, malzemeler vegan pazar yerinde. Aynı Taksim'deki gibi, hatta daha iyi abi.